Mutfakta, özellikle pastacılıkta hangi nişastayı hangi şartlarda kullanmak lazım, bunu bir netleştirelim. Biz nişastayı özellikle pastacılıkta, tabii ki aşçılık kısmında da nişastanın jelleşme özelliğinden faydalanmak için kullanıyoruz. Yani nişasta bir sıvının içinde belirli bir dereceye geldiğinde geri döndürülemez bir şekilde nişasta tanecikleri içine suyu hapsediyor ve de ortam biraz daha az akışkan, biraz daha kıvamlı ve peltemsi bir hale geliyor. Dünyada en çok mısır nişastası üretiliyor. Sonra buğday, arkasından patates ve tapyoka geliyorlar. Bu noktada bilmem gereken şey nişastaların jelleşme sıcaklıkları. Mısır nişastası düşük sıcaklıklarda jelleşiyor. 52'lerde başlıyor, 72'lerde, 80'lerde artık tamamlanmış oluyor. Ve maksimum 82'de artık mısır nişastasının içine daha fazla su alacak kabiliyeti kalmıyor. Aslında 52-72 dereceler jelleşmenin tamamlandığı dereceler olarak geçiyor birçok kaynakta. Düşük bir sıcaklık. Buğdayda ise 85'leri görmem gerekiyor. Hatta biz ekmeklerde pişmiş ekmeklerin iç sıcaklığında 90 dereceyi görmeyi bekleriz. Dolayısıyla bir tık daha yüksek bir sıcaklık. Aslında patatesin ve tapyokanın da düşük fakat bulunabilirliklerini ve maliyetleri göz önüne bulundurduğumuzda onu bir tarafa koyuyoruz. Bu bilgileri, yani jelleşme sıcaklıkları bilgilerini bir kenara koyuyorum. Biz pastacılıkta çok fazla yumurta kullanıyoruz ve yumurtanın da gelmesi gereken maksimum bir sıcaklık var. O da 84 derece. 84 derecenin üstünde artık yumurtanın içindeki bütün su buharlaşmış oluyor, sülfür açığa çıkıyor, nahoş bir koku, pütürlü, kesik bir doku, görüntü oluşmaya başlıyor. İstemediğimiz bir şey. Buradan hemen şu mantığı yürütebilirim. Eğer içinde yumurta olan pişireceğim bir krema yapıyorsam bu durumda yumurtanın gelmesi gereken maksimum sıcaklıktan daha önce jelleşmesini tamamlamış bir nişasta kullanmam lazım ki bu da mısır nişastası. Eğer sütlü bir tatlı yapıyorsanız, işte supangle, sütlaç gibi içinde yumurta olmayan, hatta kaynamaya başladıktan sonra böyle 1-2 dakika daha kaynasa iyi olur gibi bir reçeteniz varsa elinizde, o zaman buğday nişastasını kullanabilirsiniz. Ama eğer içinde yumurta var ise, yumurtanın gelmesi gereken maksimum sıcaklık olan 84 dereceyi göz önünde bulunduruyorum ve de 84'ten önce jelleşmesini tamamlamış olacak olan bir nişasta kullanmayı tercih ediyorum. Pastacılık olunca konu hep kimya.